Eskiden bunların bir bölümüne yanlış bir şekilde cinli hastalık denirdi. Hatta cin kelimesi o kadar ürküttü ki insanları, cin kelimesini bile telaffuz etmez de üç harfliler geldi diyorlar. Üç harfliler. Yani cin desen buradayım filan der, tutar ensenden diye korkuyor. Biraz önce ne dedik? Yok Allah'ın vermediğini verecek. Ne demek cin dersen gelirmiş. Gönderirse Allah gelir. Kanun bu. Üç harfliymiş. Bir kısım cinlerden kaynaklanan hastalıklar doğrudur. Ama enflasyonu var denecek kadar abartılmıştır bunlar. Yani bakıyorsun adam hanımını aylarca dövmüş etmiş, kadın sakatlanmış, kafasına tokat vurmuş, kadının beyni gitmiş, cin çarptı. Senin elin çarptı kadının kafasına, cin çarpmadı. Hazır bir cin. Bir de büyücü buldun mu iş düzeliyor. Kabahat belli, ya cincide ya büyücüde. E böyle enseni uzattın mı da tokat vuran çok oluyor. Seni okuyayım, üfleyeyim, iyileştireyim diye çıkan piyasaya doluyor bu sefer. Evet, bizim itikadımızda cin vardır. Kur'an'da suresi var kardeşim. Benim imanımın yüz on dörtten bir tanesi cinlerdendir. Cin suresi var Kur'an-ı Kerim'de. Cinlerin insanlarla ilgili planları, projeleri olduğuna dair de bilgi var Kur'an-ı Kerim'de. Bir şeyler yapıp karıştırdıklarını söylüyor Kur'an-ı Kerim. Ama bu her banyoda düşüp kafasını duvara vuranın cin çarpması anlamına gelmiyor. Hep lamba söndükçe cin piyasaya çıkmaz. Bu kadar da değil. Var ama yer gök onlarla dolu değil. Yer gök Allah'ın mülkü. Cinler, şeytanlar bir denizin kenarında bir taşa yapışmış bir yosun kadar bile değiller kainatta.